Merhaba arkadaşlar. Bugün bir kısadevre koruması yapacağız. Nasıl yapılacağını anlatacağım, yapacağız ve mantığını ben anlatmak istiyorum. Burada kullanılan malzemeleri önce tanıtalım. Şöyle bir bobinimiz var. Ferit kömür denir arkadaşlar buna. Şimdi bunun bir sürü değeri var da çok bizim ilgilendirmiyor. Şimdi bu bir buçuk santim. Bir tane daha var. Fark etmez. İkisi de olur. Bu da iki santim. Şöyle sarımlı bobinler satılıyor. beş yedi buçuk lira civarı. Her elektronikçide yok ama bulunuyor. Bunlardan bir tanesi. Az yer kaplıyor diye ben şunu kullanacağım. Sonra buton. Bu aç kapa değil. Şöyle dokunuyorsun, kendini geri çekiyor. Öyle bir buton. L E D deneme amaçlı. Bu aslında devremizde olmayacak ama deneme amaçlı kullanacağız.
I R F Z kırk dört N
Bu da arkadaşlar yazıyor zaten. I R F
elli beş volt kırk dokuz ampere dayanabiliyor.
uygulanan bir gerilim olacak. Saye, onun sayesinde şuradan voltajı verecek veya kesecek. Öyle bir şey. Şimdi arkadaşlar asıl işi yapan bu. Adı neymiş? P C sekiz on yedi. O bunun bir cinsi, türü. Burada optokuplör. Bunu kullanacağız arkadaşlar. Aynı P C sekiz on yedi. Başka türleri de var. Şimdi şöyle bir daha yaklaşalım bakalım. P C sekiz on yedi yazıyor. Evet. Bu nedir şimdi? Bunun ortasında bir de şurada bir nokta var. Çizgi olabiliyor. Bakın. Şöyle bir daha yapalım. Çok belli etmiyor ama tam şurada bir nokta var. O nokta önemli. Şimdi arkadaşlar hemen devremizi şöyle bu optokuplörümüzü çizelim. Optokuplör şöyle bir E, noktayı şu tarafa alalım arkadaşlar. Şuradan da şöyle. Şimdi arkadaşlar aslında bu iki tane birbirinden bağımsız. Şu minnacık şey aslında iki tane ayrı devre gibi düşünebiliriz. Şimdi şuradan şöyle bir şey yapıyorum. Bakın bu ne? Şimdi göstereceğim. Şu ayrı bir devre. Bunun içinde de arkadaşlar şöyle bir şey var. Şöyle yapalım. Evet. Bu bir şu ledin aynısı. Abartısız aynısı. Bu led voltaj verince ne yapıyor arkadaşlar? Belirli bir voltajda tabi bozuluyor. Az bir voltaj verilince ışık saçıyor, yanıyor. Şimdi buradaki devremizde aynı bu optokuplörün içinde var olanı söylüyorum. Bu de, bunun içinde var olan burada tabi led şurası artı, şu taraf eksi, artı, neyse, artı eksi, ters olan olursa tabi ışık yanmıyor. Burada bir ışık yanıyor. Buraya bir gerilim, çok düşük, çok düşük bir gerilim uygulandığı zaman arkadaşlar bu minnacık şeyin içinde şöyle bir ışık saçıyor. Ve şu transistörün bu tarafı diyot tarafı, şu taraf transistör tarafı. Bunun da bu tarafı arkadaşlar ışığı alır almaz şu devreyi kapıyor. Ve bunun üstünden voltaj geçip gidiyor. Yani şuradan giren e, artı veya eksi çok önemli değil. Yani iki kablo olduğunu düşünün. Voltaj kablosu. Devreyi tamamlıyor. Yani kendine şu kabloyu tamamlıyor. Şurada bir açıklık olduğunu düşünün. Buradan akıyor gidiyor. Ve birbirine hiç temas etmiyorlar. Bunun avantajı ne? Minnacık bir voltajla çok güçlü bir devreyi kontrol edebiliyoruz. Optokuplörün görevi budur. Bence gayet güzel, anlaşılır oldu. Yani içinde yanan minnacık bir led var. Tabii bu karanlık, biz onu görmüyoruz. Doğru taraftan voltaj verildiği zaman, yani bunun içinden geçen ee, akım önemli. Voltaj hiç yazmayacağım. Ben sıfır, şöyle diyeyim, yirmi miliamper veya işte elli miliamper gibi bir akımla arkadaşlar buradaki led yanıyor. Mesela şu yirmi miliamperle yanan bir led. on iki şey iki volt yirmi miliamperle ve on beş, hatta on miliamperle de yanabiliyor.
Ne yapıyormuş? Burada ışıklama yapıyor ve bu onu algılıyor ve buradaki devreyi kapıyor. Bak, hiçbir temasları yok. Bunun görevi o. Temas etmeden çok az bir bu akımla farklı ve büyük bir devrenin gücünü tamamlıyor. Şimdi bunun görevi ne? Arkadaşlar bizim yapacağımız devre neydi? Akım koruması. Kısa devre koruma yani. Arkadaşlar şöyle diyelim ki şu on iki voltluk kablomuz, bunun içinden akım geçtiği zaman bu ferrit kömürü manyetize oluyor ve çok az bir voltaj üretiyor. Ve şuradan elektriği iletiyor arkadaşlar. Bir miktar elektrik açığa çıkartıyor. İşte şu L E D'i yakabiliriz. O deneyi yapacağız. İşte bu buraya bağlanarak arkadaşlar bunun içinden geçen akımı anlıyor ve buradan L E D'imizi yakıyor. Ve bu tarafı kapıyor ve istenen görevi yapmış oluyor. İşte kısa devre böyle çalışıyor. Bobin içine kablo geçirteceğiz. Kısa devre olduğu zaman buraya akım gelecek ve L E D yakacak. L E D burayı kapayacak ve işte MOSFET'imizi kapayacak ve devreyi kesecek. Bakın amper kısa devre yaptırdığım zaman L E D yanıyor. Şuradaki ampere bakın. İşte bu kısa devre. Yani iki ucun birbirine değmesi durumu. Bu ne yapacak? Kablomuzu onun içinden geçireceğiz. Mesela iç devrelerden. Ve böyle L E D'imizi yakacak. L E D'i doğru bağlamak ve optokuplörümüzü ona göre buraya lehimlemek lazım. Ne demiştik? Nokta var. Noktanın olduğu taraf şu taraf. L E D'imizin olduğu taraf. Onu da ölçerek anlayacağız. Diyot kademesini aldık. Arkadaşlar optokuplörün şu nokta olan şu bacağı bende artı. Yani şöyle ölçtük. Ölçelim. Bakın şöyle değer verdi. Diğer türlü deneyelim. Değer vermedi. Yani bu uç artı uç.
Bunu bağladığımız zaman optokuplörün o ucunu buna lehimleyeceğiz arkadaşlar. Noktalı taraf ne taraf? O taraf buraya lehimlenecek. Bunlar voltaj giriş uçlarımız. Bunun işte püf noktası burada. Bunun içinden geçireceğiz. Artı bacağımız. Eksi. Şu an çok yüksek voltaj vermedim kameraya çıksın diye. Şu an çalışıyor. Arkadaşlar I R F Z kırk dört N MOSFET'imizde maksimum elli beş, elli beş volt kırk dokuz amperlik bir e, sistemde kullanabiliyoruz. Gayet yeterli. Yani şöyle bir güç kaynağımıza bunu, şu devremizi takabiliriz. Şu otuz voltluk kısımda da kullanabiliriz. Şu kısım sabit olduğu için bunun içinde zaten kendi koruması var. Ama bu tarafta koruma çalışmıyor. Şurada birbirlerine değdirdiğimiz zaman hemen bir testini yapalım. Şimdi arkadaşlar şurası sabit. Bakın şöyle değdirdiğimiz zaman otomatik kapanma yapacaktır. Değdirdik. Evet, kapandı. Yeniden açıyoruz. Şimdi bu taraftayız. Ayarlı olan taraf. Bakın değdiriyorum ama kapanmıyor. Çünkü X T kırk on altı ve yükseltici devremizden dolayı ana U P S'in e, koruma devresine sinyalimiz gitmiyor. O yüzden bu devreyi burada kullanabiliriz. Bu altı amper ve otuz voltluk bir sistem. Ee, demin de gösterdiğim gibi bakın şöyle şurada elli beş volt kırk dokuz amper maksimum alabiliriz. Bunu nereden alacağız? Bakın şu butonumuzun yanındaki ve şu çıkış kablolarımızdan işte elli beş volt ve kırk dokuz amper geçebilir. Sıkıntı olmadan. Tabi bu devremiz ısınırsa, ısınan bir sistemde bu biraz düşebilir. Yani kırk dokuz amper olmazsa kırk amper, otuz beş ampere de düşebilir. O tür, çünkü burada ısısal değerler var. Şöyle aşağı doğru ineceğiz ama pardon. Bakın şöyle ısılardan etkilenip voltajları değişiyor. İşte yüz derecede otuz beş ampere kadar veriyor ama bunların hiçbir önemi yok. Bizim için zaten alacağımız beş amper, altı amper her şekilde işimizi görecektir. Yani I R F Z kırk dört N MOSFET'imiz, yani şu MOSFET böyle güç kaynaklarında, kısa devre sistemlerinde gayet verimli kullanılabilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.